Oğlum çocuk işte daha iyi yönlendirebilirdim diyor. Bunu anlamadınız mı? Yani olay bu zaten. Hani ben dediğim gibi benim yaptığım hani Eternal Fire'dan çıkarken aldığım kararda hiçbir sakınca yok. Yani neden hani siz şeye bakıyorsunuz abi xantares var, woxic var, calyx var, Dream Team, neden salak mısın sen, niye çıkıyorsun, neden beklemedin diyorsunuz. Hani her insanın bazı sebepleri vardır bazı kararlar alırken. Hani bu benim aldığım karar para veyahut da bir şey değil abi. Benim bir oyuncu, hani ben Türk bir oyuncu olmaktansa ileride international bir adım atmak istedim. Hani international bir oyuncu olmaya karar verdim orada. Çünkü 2-3 yıl sonra, 5 yıl sonra hani Türk takımı da aldığı zaman ya da bazı şeyler güzel gitmediği zaman hani Türk oyuncu ya da Türk bir takım yok. Ben atıldığım zaman diyelim, atıldığımı varsayalım. Atıldığım zaman da hani Türk bir takım yok Türkiye'de. Yani Danimarka değil, Rusya değil, Ukrayna değil burası, anladınız mı? Hani beni gidip havada kapmaz başka bir takım. Hani ben bu yüzden dedim ki ben dedim abi ileride international pazarın CSGO'da daha büyük olduğunu düşünüyordum. Bu yüzden hani aldığım bir kararda problem yok. Hani bunu imorr da yapabilirdi. Imorr'a bir takım teklifi gelsin. Calyx'e herhangi bir takım teklifi gelsin o bekleme aşamasında. Onlar da gidebilirdi. Aldığı karara tamamen saygı duyuyorum. Yani anladınız mı? Bir insan yani xantares zamanında Space Soldiers'tan gitti. Hani anladınız mı? Aynı durum yani neredeyse. Hani insanlar bazı kararlar alabilirler. Bunda hiçbir problem yok. Bana geri teklif geldi. Benim bunu kabul etmemde de hiçbir sakınca yok. Çünkü oraya gittim. Aslında beklentimin çok daha altında bir performans gördüm. Beklentimin olamayacağını gördüm. İstediğim başarıları orada elde edemeyeceğimi gördüm. Gelen teklifi dedim ki tamam böyle böyle. Hani ben burada mutsuz değilim ama burada olursak dedim hani her şey okey. Yani Eternal Fire'ın daha iyi olacağını düşünüyorum dedim. Ama hani daha iyi yönlendirebilseydim şu anda bench'te olmazdım. Zaten Eternal Fire'da oynamazdım yine de. Ama daha iyi yönlendirebilseydim şu an bench'te olmazdım. Gorillaz'da official'ımı atıyor olurdum. Kendimi geliştiriyor olurdum. Anladınız mı? Hani olay bu yani. Hani ben zaten şey demiyorum. Hani zaten Eternal Fire'da sallıyorum. Eternal Fire bana diyebilir ki kardeşim senin bonservisin fazlaymış. Hani biz seni alamayacağız. Bunda sıkıntı yok. Ama ben daha iyi yönlendirilseydim bana şey diyebilirdi kardeşim. Hani biz seni almıyoruz. Sen takımda oynamaya devam edebilirsin. Bu yapabilirdi. Ama dediğim gibi yani birazcık hani benim de hatam var. Bazı şeylere hani kör körük devam ettim. Hani yürüdüm. İnandım diyelim. Ayrıca hani bilmiyorum. Yani çok da fazla bir şey demek istemiyorum çünkü agresif algılanacak. Hem karşı taraf hem de sizin açınızdan. O yüzden bir şey demeyeceğim ama dediğim gibi daha iyi yönlendirilseydim eğer bu aşamada. Çünkü bu işin içinde olan kişiler ben değilim. Diğer insanlar çok daha iyi biliyorlar neyin nasıl olduğunu. Beni daha iyi yönlendirselerdi kör körük yönlendirmek yerine şu anda takımımda antrenmanımı yapıyor olurdum. Sırbistan'da oynuyor olurdum şu an turnuvaları.
Zaten takımdan çıkmak istiyorsam takımdan çoktan çıkardım. Kendimi self bench'e atardım. Yani takımdan çıkmak istediğim yoktu yani ortada.